Bugün Minecraft'ta labirentin içinde yeni bir hayata başlıyoruz. Ortalama bir kırk saat oyun süresi bulunan çok güzel bir harita buldum ve bunu sizinle beraber kanalda paylaşmak istedim. Bugün bu serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Eğer bir sonraki bölümlerde sizlerden birileriyle de oynamamızı isterseniz mutlaka Discord adresimize gelmeyi, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve aynı şekilde de kanalımıza abone olmayı unutmayın ki ben de videolarda sizinle beraber artık oyun oynamaya başlayabileyim. Çünkü biliyorsunuz ki önceki videolarda Suku ile beraber videolar çekmiştik. Suku da sizin gibi izleyicimizdi bizim. Neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Haydi videoya geçelim. Ha bu arada kanala abone olmayı da unutma. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane lobide başlıyoruz ve şimdi burada ileriye doğru gittiğimizde bize herhangi bir şekilde tekstür falan kullanma diyor. Tamam, zaten çok da bir tekstürlük işimiz yok. Şimdi mekanımız burası arkadaşlar. Madenci yorgunluğumuz var. Eyvah. Ne oluyor oğlum? Lan seslere bak. Hayır. Heh, şöyle kısalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar duyduğunuz ve gördüğünüz kadarıyla şu an asansörden aşağı doğru, daha doğrusu aşağı katlara doğru düşüyoruz. Ve bakalım nerede duracak bu olay. Gördüğünüz gibi etrafta birazcık karanlık, açıkçası birazcık gergin. Hatta durun şöyle size bir güzellik daha yapacağım. Şöyle yaptım ve tamam. Şu an oyunumuzun sesi kapalı ve oyunun sesi kapalı olduğu için çok da rahat bir şekilde etrafa bakabiliyoruz. Yalnız biz hala aşağı düşüyoruz. Peki şöyle yola baktığımızda yok abi, yol normal. Ha anladım. Peki şöyle birazcık bunlara bakınalım. Buralar falan da açmayalım biz o aralar. Abi ne yapıyoruz ki şu an, yani böyle kaldık aslında baktığınızda. Ha tamam. Yeni bir yere geldik arkadaşlar. Artık oyunun yapımcıları vesaire geldiğine göre artık startı veriyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir alanda doğduk ve şimdi şuradan erzaklarımızı alalım. Bu eşyaları çok orantılı bir şekilde kullanmamız lazım ve gün bir uyarısını da verdi bize. Şimdi gün bir uyarımızı aldığımıza göre de arkadaşlar yavaştan şu çıkacağımız yeri kıralım ve kendimize bir yol yapalım. Şöyle hop hemen buraya da çıktık, tamamdır. Gördüğünüz gibi koskoca bir labirentin içerisindeyiz. Ve bu labirentte de bir sürü birden farklı, farklı ve fazla herhalde bunlar ne kadar bilmiyorum ki, bir, iki, üç, dört, yani merkez olarak dört tane kapılı bir sürü geçit var arkadaşlar. Ve bu geçitlerin bakalım içlerinde neler var. Yalnız geçitlerin içlerine falan gitmeden önce de tabii ki de ben buralardan birazcık kendime eşya alacağım. Burada gördüğünüz gibi bir tane yataklı yer var. Bence biz buraya hemen bir sığınak yapalım arkadaşlar ve eğer herhangi bir şekilde hayatımızı kaybedersek de burada tekrardan doğabilelim. Şimdi şöyle hemen burasının çatısını da kapatacağım. Daha sonra şöyle burayı da kapatacağız. Şöyle hop tamam. Gayet güzel bir başarılı aslında minik de evimiz oldu. Şimdi şuraya da hatta arkadaşlar yama yapacağım. Yani yama dediğimde şöyle üstünü kapatalım ki buranın. Şöyle dışarıdan herhangi bir şekilde canlı geldiği zaman bize saldırıda bulunmasın. Tamamdır, gayet güzel oldu. Şöyle hemen sandığımıza da gidelim. Ve bu sandığı da şöyle birazcık eşyaları bırakacağım. Şimdi North Compass diye bir tane pusulamız var arkadaşlar. Şuradan bir tane meşale almak istiyorum bu arada. Şöyle meşalemizi alalım. Tamamdır. Şimdi biz ne yaparsak yapalım. Şöyle tuttuğumuzda tamam, her zaman kuzey gösteriyor bu. Bunu öğrenmiş olduk. North kuzeydi bu arada değil mi ya? Vallahi bir an dört yüz dört verdik ama herhalde kuzeydir. Neyse durun bakalım. Şimdi şu hemen dümdüz karşımızdaki geçide gireceğim ben. Ve bu geçitte bakalım başımıza neler gelecek.
Birazcık da dikkatli olmak lazım çünkü geçit o kadar büyük ki eminim ilerlerde bir yerlerde yaratıklarla da karşılaşacağız. Baksanıza abi, sizinle beraber bu devasa labirenti çözeceğim ve, ve arkadaşlar videonun başında dediğim gibi sizler de bu videoda yer alacaksınız. Çünkü gördüğünüz gibi devasa bir labirent ve hiçbir şekilde de bu labirentin içinde tek başıma, yani aslında hayatta kalabilirim ama çok uzun sürer. O yüzden sizin yardımınıza ihtiyacım var. Şimdi gelin şöyle birazcık buradaki sarmaşıkları kullanarak yukarıya çıkmayı deneyelim. Abi tam tepeye çıkan herhangi bir sarmaşık var mı? Abi hiçbirisi tam tepeye çıkmıyor galiba. Bakalım birazcık daha çıkalım şöyle yukarıya. En azından şöyle yukarıdan bakabilirsek daha iyi olurdu. Tabi oraya da bakamıyoruz. Durun bakalım şöyle yapsak. Buradan blok kırıp kendimizi yukarıdan bir yol yapmalı mıyız? Ya da yapmayalım ya. Çünkü zaten yaptırtmıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir bırakalım kendimizi. Hop tamam, geri tutunduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir sarmaşıklardan yukarıya çıkılmıyor. Hatta blokları kırıp çıkmak da mantıklı mı? Mantıklı ama adamlar kırk saat yakın oynanabilecek oyun hikayesi yapmışlar. Biz de gidip bunu kırarak oynarsak birazcık tatsız olur derken evet bakın duydunuz mu abi sesleri? Bu da demek oluyor ki burada bir yerde mağaralar var. Şöyle hatta bu tarafa bakalım, burada mı? Yok abi. Sanırım şu kolonun içinde bir yerlerde arkadaşlar özel bir geçitimiz var. Onların da başka neyimiz var bizim? Şöyle her zaman kuzeye gideceğiz bu arada. Şimdi burası bizim geldiğimiz noktaydı zaten. Bir de bu tarafa gidelim. Bu tarafta neler çıkacak? Şöyle bakalım. Evet, burada herhangi bir şey yok. Bir de arkadaşlar en önemlisi şu. Gördüğünüz gibi bu topraklardan tohum vesaire elde edip bu tohumlarla beraber de yemek olayımızı çözmek. Eğer bu seride daha fazla zorlaştırmamı isteyen arkadaşlarımız varsa da onlar da mutlaka yorumlarda daha farklı içerikleri yazabilirler. Ben de o içeriklerle beraber bunları harmanlar ve daha güzel bir şey yapabilirim. Mesela su zorluk seviyesi de ekleyebiliriz isterseniz veya ne bileyim deprem etkisi vesaire de her şey eklenebilir. Ancak tamamen dediğim gibi size kalmış bu. Şimdi abi şöyle bir meşalemizi, ay meşale diyorum pardon ya. Elmamızdan birazcık atıştıralım. Burada karpuzlarımız varmış birazcık. Tamamdır, karpuzlarımızın olması da güzel. Şimdi en sıkıntılı kapı anladığım kadarıyla arkadaşlar burası. Kuzey kapısı olarak geçiyor galiba burası. Çünkü dümdüz pusulada da kuzey olarak burayı gösteriyor. Bu taraftan gittiğimizde hatta şunu şöyle ikinci elimize alsak daha mı iyi oluyor ki? Bakalım diyeceğim de. Bozuluyor mu acaba ya bu? Şöyle bakalım, yok tam bozulmuyor. O zaman bu hep sol elimizde dursun arkadaşlar. Sol elimizde durduğu sürece de rahatlıkla gidebileceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Şu an mesela siz beni dümdüz yürüyor sanıyorsunuz. Ancak gördüğünüz gibi dokular birazcık daha normal bildiğimiz Java Minecraft'a göre farklı. O da demek oluyor ki tuğlaların arasında vesaire taşların içinde düğme sıkışmış olabilir. Sizinle beraber bir nevi de aslında o düğmeyi arıyoruz şu an. O düğmeleri bulduğumuzda eminim ki bu labirentte birazcık da gizli şeylerle karşılaşacağız derken evet abi bakın mesela burada çok anormal bir yer var. Bu ne abi şimdi? Şimdi buraya bir bakmak lazım. Burası bir şeyin geçidi arkadaşlar, o bir kesin. Ama neyin geçidi? Şöyle bakalım. Hmm, değişikmiş. Burayı unutmayalım. Daha tabi umarım kaybolmayız da öyle unutmayız. Böyle bakalım, burada değişik bir ağaç daha var.
Mesela burada ağaç olması gerçekten garip baktığınızda. Birazcık da buralarda gezinelim. Yani ne bileyim hani bir erzak falan arıyorum en azından ilk videoluk. Diğer türlü gideceğiz. Bizim meydanda ekmek yapıp ekmek pişireceğiz. Şöyle bakalım. Yukarıya giden hiçbir tane bile sarmaşık yok. O yüzden maalesef ki geri dönüyoruz. Şöyle hop buraya atlayalım. Tamamdır. Gayet aslında da basit bir labirent düzenimiz varmış. Çok kolay kolay kaybolacağımızı düşünmemeye başladım. En azından çünkü sağ yapıyoruz, sol yapıyoruz. Hiç değilse çıkmaz sokağa girdiğimizde birazcık mesafe gitmeden belli oluyor. Biz böyle yaprak detaylarından geçtik mi bilmiyorum ama daha yani cümlem bittiği gibi de kaybolmam herhalde. Ama bakın şimdi. Burada ses geliyor mesela arkadaşlar, duyuyor musunuz? Sesler de bayağı yoğun ve sırf bu yoğun sesleri daha rahat duyabilmek için zaten biliyorsunuz ki oyunun seslerini videonun başında birazcık oynamıştık. Şimdi burada anladığım kadarıyla bir mağara var arkadaşlar. Burada bayağı bir yoğunluk var hatta. Demek oluyor ki bizim oraya bir şekilde girecek yolu bulmamız lazım. Her neyse birazcık ilerleyelim bakalım. Galiba yolları karıştırdık gibi. Çünkü ben böyle yerlerden geçtiğimizi hatırlamıyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz yerlerde bu şekilde kırıyoruz. Yavaş yavaş çıkmazları bulmaya başladık. Bakalım, ha tamam abi, ortayı bulduk. Yalnız ortayı bulduk da pusulaya bakıyorum. Pusulaya göre çok farklı bir kapıdan çıktık arkadaşlar. Gerçekten neler yapıyoruz anlayamadım. Şimdi ha bir dakika. Burada mesela bir mağaraya gidiş var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve şöyle minik minik heykeller, anıtlar tarzı şeyler de var. Biraz hızlıca aşağı iniyoruz. Yalnız buralarda da hiçbir şey gözükmüyor adam akıllı. O yüzden şöyle meşalemizi de bir tutalım. Burada demirlerimiz var. Allah oğlum aklım gitti lan. Kaçın abi kaçın. Burada iskeletler falan varmış. Ben de hazine falan bulacağım diye mutlu mutlu gidiyordum. Vallahi aklım gitti ya. Bir de arkadaşlar birazcık da sesim kısıldı. İnanılmaz böyle çığlık atasım vardı o an. Neyse ki sesim kısıldığı için sadece minikten bir bağırarak kurtardık olayı. Şimdi hemen şöyle gidelim var ya. on kilo ter bıraktım az önce ya, çok korktum. Evimizin hemen önüne hazır hafiften de gece oluyorken arkadaşlar zaman kaybetmeden tahta toplayıp ve tahtalarla da hemen bir eşya set yapacağım. Eşya set ne ya? Aha bir dakika. Kapılar kapanıyor. Eyvah. Vallahi kapılar kapanıyor arkadaşlar, şunlara bakın. Abi bu ne? Yok artık, kapılar kapandı arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki geceleri çok daha farklı şeyler oluyor arkadaşlar. Gece kapıların kapanması demek bizim sizlerle beraber iyice eşyalarımızı toplayıp güçlenip daha sonra kapılar kapanmadan önce labirente girip labirentin içinde sizlerle beraber o yaratıklarla savaşmak olacak. O zaman şimdi hemen şöyle hızlıca bir eşyalarımızı yapalım abi. Şöyle hop şunu bir tutalım. Şöyle gel bakalım. Tamam şöyle. Bunu buraya dikeceğim ki burada herhangi bir şekilde yaratıklar gelmeden hemen işlerimizi görelim. Ve arkadaşlar burada olduğumuzu çok belli etmek istemiyorum çünkü ne kadar farkındasınızdır bilmiyorum ama birazcık da sıkıntı duymaya başladım. Yalnız biz gittik heyecanla bir tane daha kazma yaptık. Kafayı yedik ya iyice. Şöyle hemen bir çapa yapalım. Şöyle hop tamam. Dediğim gibi çok belli etmek istemiyorum hani buralarda birinin yaşadığını. O yüzden şöyle tam ağacın altına doğru ekeceğim ben. Şöyle hop tamam. Böyle böyle tamam, mis gibi oldu. Şimdi şuradan ışığımızı ve Crafting table'ımızı alalım ve yatalım abi. Bakalım ilk geceyi geçirirken başımıza bir şeyler gelecek mi? Şöyle kapımızı kapatalım. Onun haricinde başka ne yapmalıyız? Şuraları falan adam akıllı bloklarla kapatmak istiyorum ben. Çünkü en azından birazcık güvenli olsun abi. Güvenli olmazsa bayağı bir sıkıntı çektirtebilecek bir şey çünkü burası bize. Şöyle hemen yatalım. Bakalım neler olacak abi. Umarım rüyamızda falan herhangi bir şey olmaz. Tamam, kapılar tekrar açılıyor. Gün iki. Evet abi, bakın gördüğünüz gibi kapılar açılmaya başladı. Ve kapıların açılması demek de bizim yavaş yavaş action'ın iyice içine girmemiz demek. Bayağı bir acıktık artık, şu elmalardan birazcık yiyeceğiz. Ama bir dakika. Mesela bakın burada bir yer var abi. Birazcık da yavaş gidersek daha iyi olur derken bir dakika. Burada bir yer var. Burası bayağı sağlam bir yere benziyor hem de. Oo bir dakika. Neler neler var abi burada. Patatesler bozulmuş yalnız. Burada demek ki bayağıdır kimse gelmiyor. Burada da bir oda var. Abi bu ne? Kontrol odası gibi bir yer buldum. Vay be. Bunlar ne işe yarıyor şimdi? Böyle bastığımızda. Neyse çok da eşelemeyelim şimdi. Başkasınındır. Hiç action'a gerek yok bence. Buna bastığımızda ne oluyor? Tamam, bir şey olmadı. Burada bir sürü kömür blokları var bu arada. Bedava yakıt bulduk. Çok iyi oldu bu. Tek şey anladım arkadaşlar. Labirentte tek yaşayan biziz. Yani labirentte yaşayanın tek biz olmamızın da artı kötü yanları varmış. Onu çözdük maalesef ki bu videomuzda. Yani bu da demek oluyor ki iyice kaosun içerisindeyiz. Şimdi şöyle fırınlarımıza falan bakalım. Fırınlarda bir şeyler yok abi. Bu fırınları buradan almayacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yani yaratıklar vesaire çıkıyor olabilir. Yaratıklar vesaire çıktığında da en kötü ihtimalle yaratıklar merdivenden inemeyeceği için hemen buraya sığınırız. Şimdi ben şuradan birazcık karpuzlarımızı toplayalım. Top Yalnız var ya benim Türkçe mülkçe iyice gitti. Bir de böyle hayatta kalma serisinde ortasına gidince iyice patladık. Neyse birkaç tane video içinde hemen tekrardan toparlarız. Şimdi ne yaptık abi biz? Böyle otuz tane diyor. on beş değil. sekiz tane dikelim ya. sekiz tane gayet yeterli olur bence. Şöyle hemen hop şöyle alalım. Tamam. Şimdi abi şöyle dikelim. Daha sonra bunun bir taktiği vardı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam buralara basamak koyabiliyorduk. Basamak koyduğumuzda bunlar bu şekilde bu taraflara doğru büyüyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan şöyle çiçeklerimizi kıralım. Daha sonra hemen nerede bizim çapa? Hop tamam, çapamız da burada. Böyle bunu da ektik. Yani bir tane daha çapa darbesi, onu da buraya. Ve son olarak da buraya bir tane ektik. Normalde çok belli etmek istemiyorum demiştim. Ancak buralara eski Minecraft taktiklerinde bilenleriniz vardır. Meşaleli ortamlarda Nether wardlar daha hızlı büyüyordu. Belki bu bizim karpuzlarda falan da iş yapıyordur. Yani öyle bir bilgi aklımda kaldı. Eğer yanlışsa da bir sonraki videoda düzeltmemde yardımcı olursunuz. Gördüğünüz gibi labirentte ikinci günümüzdeyiz ve labirentte ikinci günümüze göre bence fena da bir ilerleme kaydetmedik. En azından bir mağara olduğunu keşfettik ve gizli bir geçidi bulduk. Gizli geçitteki demirleri falan aldık. Bakalım bu demirler bizim başımıza nasıl bir bela açıyormuş. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun zaman başka yerde görüşmek üzere. Ve labirent serisinde diğer bölümlerini merakla bekleyen arkadaşlar için de çok yakında labirentte sizlerle beraber videoları çekeceğiz. Mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hatta durun bir dakika, evimizde şöyle delik varmış, onu da kapatalım. Mis gibi oldu.